Merhaba arkadaşlar. Bugün size hayatınızdaki en güzel bolluk tılsımını nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim. Oldukça basit, manevi ve pozitif enerji getiren bir tılsım. Öncelikle malzemelerimizi toplayalım. Yeşil bir bez veya kese, biraz pirinç veya buğday, aventurin gibi yeşil bir taş, altın veya bakır bir para, bir tarçın çubuğu veya defne yaprağı, biraz bal ve bir mum. Şimdi niyetinizi belirleyin. Sakin bir yere oturun, derin nefesler alın ve bolluk, bereket ve pozitif enerjiye dair isteğinizi net bir şekilde dile getirin. Pirinç veya buğdayı, yeşil taşı, parayı ve tarçın çubuğunu veya defne yaprağını yeşil bezin içine yerleştirin. Bunu yaparken bolluk ve bereket bana kolaylık ve huzurla aksın gibi bir dua veya mantra söyleyebilirsiniz. Ardından mumunuzu yakın ve tılsımınızın üzerine bir damla bal damlatın. Bu, tatlılığı ve pozitif enerji akışını simgeler. Son olarak tılsımınızı özel bir yerde saklayın. Mutfağınızda, bolluk köşenizde, hatta cüzdanınızda bile olabilir. Unutmayın, düşüncelerinizi olumlu tutun ve enerji akışını sürdürmek için niyetinizi düzenli olarak yenileyin. Keyifli tezahürler.